Almanya'dayken İngiltere vize başvurusu yapmak istiyorsunuz. O zaman bu video tam sizin için hazırlandı. Öncelikle bunu yapmanız için Almanya'da bir oturumunuz olması gerekiyor. Eğer bir oturumunuz varsa Türkiye'ye bir daha gidip İngiltere başvurusu yapmakla uğraşmanıza gerek yok. Burada çok daha kolay ve İngiltere vize başvurusu gerçekten bence belki dünyanın en kolay vizelerinden <laughs> bir tanesidir. Çünkü hem her şey çok dijital yürüyor, çok kısa zamanda sonuçlanıyor. Tabii ki biraz masraflı ama hiç korkulacak bir şey yok. Tek yapmanız gereken U K Visa Gov. Buraya giriyorsunuz ve bundan sonrasında sadece oradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Sonrasında bir para ödüyorsunuz. Sanırım yüz yirmi euroya tekabül ediyordu. Ve ondan sonra da sizi başka bir siteye yönlendiriyor, bir link gönderiyor. O linkten de artık randevunuzu seçebiliyorsunuz. Bunu yapmanız için <laughs> şimdi dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Çünkü o formu doldurmak çok zor bir şey değil. Google Translate kullanarak da doldurabilirsiniz. Evet, uzun bir form, doldururken dikkatli doldurun. Çünkü gönderiyorsunuz bir kere. Bir kere gönderdikten sonra düzenleme yapmanız yok ama gönderene kadar düzenleme yapma hakkınız var. Ama nerede bir değişiklik yapma hakkınız yok, para ödemediğiniz sürece, ondan bahsedeyim. Bu randevu seçeceksiniz ya. Orada arkadaşlar ben şöyle bir şey yaşadım. Berlin'i seçtim ve sonra hani bir bakayım dedim. Zannettim ki çünkü orada çıkıyor Münih, Berlin, Düsseldorf vardı sanırım. Bir bakayım hangisinin <laughs> tarihinde nerede boşluk var diye girdim ve bir daha çıkamadım. Bir daha başka bir şehir seçemedim. Sonrasında aradım ve aramak için de ekstra para ödüyorsunuz. Ve bana dediler ki tekrardan iptal edip parayı tekrar ödemeniz gerekiyor farklı bir şehir seçmek için. Duyduğum en saçma şeydi. Tamamen para kopartmak için yapılmış bir sistem olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden tek bir şehir seçip direkt, neden direkt yani başka bir seçme hakkı verilmiyor bana? Şöyle bir göz atamayacak mıyım diyor insan. Ve evet, atamıyorsun. Zaten her şeyden böyle göreceksiniz. Yok yönlendirmeli randevu, yok şöyle randevu. Para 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 isteyecekler. Hayır, sıfır. Sıfır <laughs> olana kadar hiçbir şey seçmeyin. Asla para ödemeyin. Çünkü zaten yapacağınız bir şey yok. Sisteme evraklarınızı yüklüyorsunuz. O yüklediğiniz evrakların da çıktısını alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bu kadar. Biyometriğinizi alıyorlar. Bitti gitti. Bir sıkıntı yaşamazsınız.
Başka dikkat etmeniz nokta şu olacak. Şimdi evraklarınızı çıktı alıp gittiniz ya, orada sizin ekstradan bir evrak daha çıktı almanız gerekiyor. O da mailinize gelen bu evrak listesi. <laughs> Onu çoğunlukla kimse çıktısını alıp gelmiyor ve olan şu oluyor, konsolosun önünde herkes çıktıcı arıyor. Ve burası Türkiye olmadığı için <laughs> maalesef e, kafa çalışmıyor pek. Ekonomik, pratik, e, pratik zeka falan yok. İnsan konsolosun önüne bir fotokopici koyar. Koymamışlar. İnsanlar böyle haldır huldur randevu saatleri geçmeden fotokopici arıyordu. O yüzden çıktınızı alıp gidin derim. Sonra orada öyle bir risk yaşamayın. Başka benim yaşadığım, sizin yaşamanızı istemediğim ne var? Normalde arkadaşlar uçak biletlerinizi göstermeniz gerekmiyor. Almanız, bir rezervasyon göstermeniz gerekmiyor. Fakat ben bunun e, konulduğu takdirde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu defa bir garanti oluyor, anladın mı? Senin gideceğin tarihi ve döneceğin tarihi görüyor. Ben de bunu eklemeyi unutmuşum. Bir de kendi banka dökümümü eklemeyi unutmuşum. Çünkü benim arkadaşım bana sponsor oldu ve biz onun bütün evraklarını falan yükledik. Çok fazla evrak yükledik. Ben <laughs> kendi evraklarımı unutmuşum. O yüzden sonrasında oraya gittiğimde o evrakları eklemek için benden kırk euro gibi bir para aldılar. Dediğim gibi dikkat edin, tüm evraklarınızı tek seferde doğru şekilde yükleyin. Sonrasında para ödemeyin. Yani ben ödedim, dedim ki yani sonuçta ben bunun için hali hazırda belki üç yüz euro ödedim. Şimdi kırk euro daha vermezsem üç yüz eurom tamamen boşa yanmasındansa üç yüz kırk euro verip Londra'ya, İngiltere'ye gitmek daha mantıklı. Ve bu şekilde ekledim. Bir de e, Almanya'dan yapmanızı neden tavsiye ederim? Türkiye'dekiler nasıl bilmiyorum ama buradakiler inanılmaz tatlı ve yardımseverlerdi. Gerçekten böyle pıtır pıtır böyle tatlı tatlı insanlardı. Bayıldım yani. Almanya'nın diğer şehirlerinde de nasıl onu da bilmiyorum. Başvuranlar varsa yorumlara yazsın, okuyalım. Ama Berlin'dekilere bayıldım yani. Görevliler inanılmaz tatlı. İşte az buçuk Türkçe biliyor, böyle onunla bana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Ve hatta ben evrakları yüklediğimde bana dedi ki zaten çok fazla evrak yüklemişsin dedi. Arkadaşının bütün banka dökümleri vesaire. Hani bana böyle bir ipucu vermeye çalıştı. Zaten sana çıkar, dert etme gibisinden. Ama ben dedim ki yok, garanti olsun. Çünkü arkadaşım dedi ki Merve hayır dedi. Kesinlikle ekle dedi. Ben de o yüzden ekledim. Bir de üzerine pasaportumun eve kargolanmasını istedim. Onun için de bir kırk elli euro gibi bir şey ödedim arkadaşlar. Çünkü bana Berlin çok uzak. Git gel yaptığımda yol masrafım daha fazla olacağı için ve işten izin almam gerektiği için bana daha fazlaya patlayacaktı. O yüzden böyle bir şey tercih ettim ve beş gün falan çekmedi. Yani hafta sonu dahi beş gün falan çekmedi. Çok çabuk bir şekilde geldi. Direkt de altı ay şeklinde verdiler. Ama Yine bir hata yapmışım. <laughs> Yani benim yaptığım hatalar şu anda size böyle bir yol gösterecek ve siz onları yapmayacaksınız. O yüzden paylaşıyorum. Şimdi dedim ya uçak biletlerinizi ekliyorsunuz. Ben uçak biletlerimi gideceğim tarihe göre almışım. Fakat başvuru evrağımdaki gideceğim tarih yanlış kalmış. İlk başta biz farklı bir tarih olarak belirledik. Sonra arkadaşımın işleri benim işlerimden dolayı ertelemek zorunda kaldık ve maalesef öne mi çek, öne çektik, öne çektik aynen. Aralık'ta gidecektim, Kasım'a çektik. Ve benim e, vizem Aralık'tan itibaren geldi. Çünkü ben Aralık'tan itibaren başvurmuştum. iki üç ay öncesinden ben o formu doldurmuştum, tamam mı? Kenarda bekliyordu. Ve sonrasında tekrar üzerinden geçip yolladım ve o başvuru tarihini değiştirmemişim çok akıllı olduğum için. O yüzden de vizem geç geldi. Aralık'ta gittim. Aslında benim için daha güzel oldu. Çünkü tam Christmas zamanına geldim ve Londra muhteşemdi. Yani bayıldım, bayıldım. O yüzden her şerde bir hayır vardır. Boş verin ama siz yine de dikkatli olun. Özel bir şey için gidiyorsanız, ben öyle gezi için gittiğim için problem olmamıştı. Son olarak da bu sponsorluk olayından bahsedeyim. Eğer bir arkadaşınızın, kardeşinizin, akrabanızın bir şeyinizin yanına gidiyorsanız o kişi size rahatlıkla sponsor olabilir. Bu Almanya'daki sponsorluktan çok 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 kolay bir şey. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Onun ayrıca bir randevu almasına vesaire gerek yok konsolosluktan. Sadece size bir davet mektubu yazacak, onu gönderecek. Bir de kendisi eğer finansal olarak da sponsor oluyorsa, sadece hani kalacak yerini açmıyorsa, o zaman da kendi işte iş sözleşmesi, banka dökümleri, gelirleri, giderleri, her şeyini, işte pasaportunun fotokopisini vesaire ekliyorsunuz. Benim arkadaşım o şekilde yazmıştı. Ben hem finansal hem de kalacak yer konusunda, her şey konusunda ben sponsorum demişti. Ve biz öyle yapmıştık. Ama ben ona rağmen yine kendi iş sözleşmemi, kendi banka dökümlerimi eklemiştim. Tamamen garanti almak istedik. Çünkü ben İngiltere vizesinden çok korkuyordum açıkçası. Hep duyduğum işte İngiltere vermiyor vize, çok zor veriyor. Ama bence hem benim Almanya'da oturumumun olması, bir Alman firmasında sözleşmemin olması, hem arkadaşımın orada kendi evinin, işinin olması vesaire çok etkili oldu ki arkadaşımın da vizesi aslında benim gideceğim tarihte bitiyordu. Yani Kasım'ın sonunda arkadaşımın vizesi bitiyor, ben Aralık'ta gidiyorum şeklinde biz başvurduk. Ona rağmen sorun çıkartmadılar. Çünkü onun da yeni bir firmayla iş sözleşmesi vardı. Onun için tekrar vize başvurusu yapması gerekiyordu. Biz bir korktuk, onun oturumu e, şu anda güncel olmayacak diye vermezler diye. Ama yeni iş sözleşmesini de ekledik ve oradaki tarihten dolayı da zaten vizede verirler diye düşündüklerinden sanırım hiçbir sorun çıkartmadılar. Bence bu şekilde olsaydı Türkiye'de yine bir sorun çıkartırlardı. Ama buradakiler gayet anlayışlı. Diğer değineceğim konu da size Söyleyebileceğim konu da sınırdan geçerken bana normalde ben hayatımda ilk kez yurt dışına Almanya'ya gelmek için çıktım ve o zaman bile bana hiç sorgu sual yapmadılar. Tek sorduğu şey polisin, ilk kez mi Almanya'ya geliyorsunuz? Ben de evet dedim. Hoş geldiniz dedi. Hoş buldum dedim. Geçtim yani. Ondan sonra da gittiğim hiçbir ülkede hiçbir kimse bana böyle bir sorgu sual yapmadı. Zaten Avrupa içinde <laughs> normal gezerken böyle otobüsle, trenle gittiğinizde kontrol bile olmuyor. Ama İngiltere giderken bir böyle insan bir geriliyor yani. Ne bileyim, Amerika, İngiltere sanki buralarda daha böyle sertmiş gibi düşünüyoruz. Oraya girerken de evet sordular. Ama bu şey değil yani, hani senden şüphelendim şeklinde değil. Kadın yani suratıma bile bakmadan evraklarıma baktı. Bütün evraklarınızı çıktı alıp yanınızda bulundurun tekrar. Kağıt olarak kendinize mailden atın. Eğer kağıtlara bir şey olursa açıp mailden gösterme imkanınız olsun. Kendinizi her türlü garantiye alın. Hiçbir sıkıntı yaşatmayın kendi kendinize. Düşünün bunları birazcık. Orada bana neler sordu onları söyleyebilirim size. İşte dedi ki İngiltere'ye neden geldin dedi. Ben de dedim arkadaşımı ziyaret etmek için. Nerede kalacaksın? Arkadaşımın evinde kalacağım. Şu adres dedim. Ondan sonra e, ne yapacaksın dedi. E, dedim müzeleri gezeceğim. Ondan sonra arkadaşım yeni ev aldı. Onun evini görmeye geldim aslında dedim. Ondan sonra başka ne sordu? Ne zaman döneceksin dedi. Şu tarihte dedim. Uçak biletime bakabilirsiniz dedim. Tamam dedi. Ondan sonra geçtim. Yani hani orada ben dedim ya, uçak bileti gidiş dönüş şeklinde hani almak da bence hani güven veriyor yani. Hani tabii ki iptal edebilirsin diye düşünebilir ki iptal edilebilir şekilde alın. Ben öyle yaptım. Dediğim gibi ilk aldığım uçak biletleri <laughs> vize tarihim yanlış tarihte çıktığı için kullanamadım ama iptal ettim. Param yanmadı. Yeni biletlerimi aldım. Bu da size ekstra bir tavsiye olsun. Formu nasıl dolduracağınızı, siteyi falan göstermem ama sitenin linkini aşağıya koyarım yani. Gerçekten çok kolay. Hiç kasmayın. Böyle zaten yönlendiriyor size, tıkır tıkır yapıyorsunuz. Yine sıkıldığınız, takıldığınız bir nokta olursa, danışmanlık almak istiyorsanız şöyle bir şey öneririm size. Bize yazın, merve bulut danışmanlık at gmail nokta com, onu da koyarım. Uyguna yapıyoruz sadece bunun için. Bir diğer firmaların dört yüz beş yüz pound'dan başlattığını biliyorum sadece bir form doldurmak için. Ama dediğim gibi böyle bir şeye ihtiyacınız muhtemelen olmayacak. Olursa da yine bizimle iletişime geçebilirsiniz. Almanya'da sponsorluk, Verpflichtungserklärung nasıl oluyor? Onunla ilgili video içinde takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.